Trade Market Club'ın küresel piyasalar yayınından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün veri akışlarına baktığımızda en önemli verinin saat 17.00'da Başkan Powell'ın gerçekleştireceği açıklamalar olduğunu söyleyelim. Kongrede gerçekleştireceği konuşmada Fed'in 6 aylık para politikası raporunu sunacak ve burada önümüzdeki süreçte Fed'in izleyeceği yol için önemli sinyaller veriyor olacak. Bunun da fiyatlamalara ciddi bir yansıması olması beklenir. Bugün ve yarın kongrede konuşmalarını devam ettirecek. Haber akışlarının geneline baktığımızda bir küresel piyasalarda yukarı yönlü ivme, altında ve petrolde aşağı yönlü bir baskı var. Bunun sebebi Trump'tan İsrail ve İran ateşkesine dair olumlu açıklamalardı. Burada bir ateşkes rallisi gerçekleşti gün içerisinde. Bu ateşkes rallisinin baktığımızda piyasada ciddi bir yansıması oldu. Ancak bugün öğlen saatlerinde iki tarafında ateşkesi ihlal ettiğine dair açıklamalarda yine Trump tarafından geldi. Ancak piyasada fiyatlamanın yansıması bir süre daha devam edecektir. Burada ateşkes fiyatlamasıyla yukarı yönlü etki riskli varlıklar için devam edebilir. Ancak Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları bu yukarı yönlü hareketliliği devam mı ettirecek yoksa daha da iştah baskılayacak yönde açıklamalar mı yapacak? 6 aylık görüntüde neyi önümüze serecek? Bunları takip ediyor olacağız ki önden gelen haber akışlarına baktığımızda Powell'ın tarifelerin ekonomi üzerinde etkilerinin nihai tarifeler belli olduğunda belirleyici olacağını söyledi. Yani burada henüz acele etmeyecekleri yönünde mesajlarını yineledi. Bu tutumu devam ettirmesi durumu piyasalarda bir miktar baskı oluşturabilir. Ancak Eylül ayındaki faiz indirim beklentisi korunuyor ve Eylül ayı yaklaşıyor. Bu nedenle her ne kadar aceleci olmayacaklarını söylese de ortada bir faiz indirimi beklentisi fiyatlanmaya devam edecektir. DXY tarafıyla başlayalım. Dolar endeksi 98 bölgesinde fiyatlanıyor. Burada baskının 98 altında 97-96 bölgelerine doğru devamı takip edilebilir. Euro dolar tarafına baktığımızda yine günlük periyotta daha net göreceğiz. Yukarı yönlü ivme 1.16 bölgesinden yukarı yönlü 1.17.50 bölgesine doğru devamlılık gösterebilir dolar endeksindeki baskılanma beklentisiyle. Keza yine sterlin dolar tarafında 1.34.30 önemli destek bölgesi üzerinde yeniden 1.36.20'ye uzandık ve 1.38 bölgesine doğru yükselişlerin devamı da yine teknik anlamda beklentiler arasında kalmaya devam ediyor. USD-JPY tarafına baktığımızda burada yükselişlerin kısıtlı ve 200 günlük ortalama ve üzeri 49-40 bölgelerinden yeniden satıcılı bir seyre dönebileceğini geçtiğimiz günkü yine yayınımızda dile getirmiştik ki 200 günlük ortalamaya dahi ulaşmadan bir satış baskısı geldi. 95 puan, 145 puan seviyesinde fiyatlanıyoruz. 144-40 bölgesine kadar geri çekilmelerin devamı, 144-40 altında geri çekilmelerde ise 142-140 bölgelerine kadar baskının devam edebileceği ihtimalini burada göz önünde bulundurmakta fayda var. ABD borsalarından Nasdaq ile başlayalım istiyorum. Tepe seviyeye yaklaşan bir Nasdaq görüntüsü ateşkes rallisi ile birlikte burada 21.460 üzeri pozitif fiyatlama tepe seviyeye yaklaştı. 21.800 desteği üzerinde kaldıkça yeniden 22.200 tepesi ve üzeri seviyeler takip edilebilir. 22.200 üzeri günlük ve haftalık kalıcılık sağlanmadığı sürece özellikle bu hafta gerçekleşecek haftalık kapanış oldukça kritik olacak. Perşembe günü ABD büyüme, Cuma günü ABD kişisel tüketim giderleri enflasyon göstergesini takip ediyor olacağız. Burada Fed'in de yakından takip ettiği bir enflasyon göstergesi. Burada yukarı yönlü riskler oluşmaz ve geri çekilme devam ederse yukarı yönlü tepe seviye üzeri bir haftalık kapanış Nasdaq için şaşırtıcı olmaz. Haftalık periyotta da teknik görüntüyü incelediğimizde 22.240 üzeri bir haftalık kapanış demek 23.840'ın önünün açılması demek. Uzun süredir yükselen kanal içerisinde yükselişini devam ettiren Nasdaq endeksi yeniden kanal içerisi hareketine devam ederek kanal içerisinde 23.800 hedefine doğru bir ivme haftalık periyotta takip edilebilir. S&P 500 tarafına bakacak olursak yine burada da 6000 bölgesindeyiz. 6140 tepesine doğru yükselişler devam edebilir. Geri çekilmelerde 5800-5700'lere kadar bir alan hala risk taşıdığını söyleyelim. Ancak şu anki konjektüre baktığımızda bir savaş senaryosunun ötelenmesi, ertelenmesi, bir ateşkes durumunun söz konusu olması ve Fed tarafından gelecek açıklamalara bağlı olarak burada da tepe seviye ve üzeri kalıcılık gelecek mi bunu izliyor olacağız. Tepe seviyeler yeniden satıcılı bir görüntü içinde fırsat tanıyabilir. Çift yönde işlem değerlendiren arkadaşların tepe seviye geldiğinde alarmı takip ederek günlük ve haftalık kalıcılıkları izleyerek trade etmesi çok daha sağlıklı olacaktır. Orta uzun vade yatırımcı için tepe üzeri kalıcılık görmeden alım yönlü bir işleme girmek burada vadeyi uzun uzatabilir. Tepe seviye altında yatay görüntüler oluşabilir endeksler tarafında. Ons altın için bakacak olursak burada güvenli liman talebi gören ons altında ateşkes haberiyle birlikte baskı tabii ki geldi. Geri çekilmelerde 3300 bölgesine yaklaşan bir ivme var. 3300 bölgesi önemli destek. Günlük periyotta genişteki yükselen trendin de teyidine tekabül eden önemli bir nokta. Bu bölge altında kapanış gerçekleşmedikçe 3200-3280 alanından yeniden 3360'lara doğru bir ivme takip edilebilir ons altın için. Eğer bu bölge altına kapatır, trend altına geçerse 3250-3170 bölgelerine kadar bir derinleşme hedeflenebilir. Burada 3170 ile 3500 arası yatay bant hareketinin önümüzdeki vadede aylık periyotta da bir görüntü sunabileceğini, 3500 üzeri bir fiyatlama gerçekleşme beklentisinin olmadığını küresel piyasalar aylık değerlendirme yayınında değinmiştik. Yine bu beklentini koruduğumuzu söyleyebiliriz. Aşağıda dip olarak 3170'i şu an için görmeye devam edebiliriz. Yukarıda 3500 en genişteki tepe, bu bant aralığında trendleri takip ediyor olacağız ki 4 saatlik periyotta ons altına baktığımızda güzel bir görüntüsü vardı. Yükseliş trend hareketi kanalı içerisinde 3330'un üzerinde 3400'e doğru bir ivme takibi beklentiler arasındaydı. 3390 bölgesinden ateşkes haberiyle birlikte güvenli liman talebinin azalmasıyla birlikte burada 3300 bölgelerine kadar derinleştik. Kanal iç hareketi bozuldu. Geri çekilmeleri 3300 altında yine günlükte verdiğim seviyeler gibi 2250 bölgelerine doğru devamı takip edilebilir. Üzerinde kaldıkça 3340'a yükselişler yine jeopolitik risklerin boyutuna ve haber akışlarına bağlı olarak satıcılı veya yeniden alım yönlü görülebilir. Bunu gündemi sıcak şekilde takip etmeden özellikle 4 saatlik gibi kısa bir periyotta öngörmek mümkün değil. Burada kendi analiziyle kendi takibini kişinin gerçekleştirmesi elzem. 36 dolar bandına yakın 35.80 desteğinde fiyatlanan bir ons gümüş görüntüsü. Burada 34.80 34.50 bölgelerine kadar geri çekilmeler gayet sağlıklı ve normal görülmeye devam edilir. Aylık periyotta ay sonuna yaklaşırken 35.80 üzeri bir aylık kapanış gerçekleştirip gerçekleştiremeyeceği merak konusu. Ons altına geri çekilmelere rağmen burada ay kapanışını ons gümüş tarafında 35.80 üzeri gerçekleştirirsek özellikle orta uzun vade gümüş portföyünü tutan yatırımcılar için bu eşiğe gelinmesi bile oldukça umut verici oldu. Yukarı yönlü hareketliliğinde yüzdesel bazda altından geri kalır bir yanı zaten yok. Ancak 35.80 üzeri kalıcılıkta orta uzun vade için 50 dolar tepe seviyesinde yeniden ivmenin güç kazanması beklentisi daha da gündemde yer bulacaktır. Petrol tarafında tabii ki ateşkes haberiyle birlikte en sert fiyatlamayı gördük. Burada günlük periyotta 78 bölgesine yakın bölgelerden, 77 bölgesinden diyelim, aşağı yönlü 64.50'lere kadar sert bir geri çekilme izledik. Bu geri çekilmenin devamı özellikle haftalık periyotta 65-66 bandı altında kapanışlar gerçekleşir ise yeniden 55'lere derinleşmelerle devam edebilir. Ancak 65 alanının artık önemli bir destek olduğunda varsayarsak bu bölge altı kapanış gelmedikçe görece 72-65 arasında jeopolitik risk faktörüyle birlikte yatay bir hareketlilikte gösterebilir. Petrol için tamamen İsrail-İran gelişmelerini sıcak bir şekilde takip etmekte fayda var. Şu an için sert bir volatilitede fiyatlandığını gündeme paralel şekilde söylemekte fayda var. Natgaz, doğalgaz tarafına son olarak göz gezdirecek olursak 3.60 bölgelerinde geriledik. Burada da 4 dolar bölgesine yakın seviyeden 3.50 3.30 bölgeleri altı kapanış gerçekleşmedikçe yeniden yukarı yönlü 4, 4.50 ve 5 dolar bandına doğru bir ivmenin trend takibiyle birlikte takip edilebileceğini net bir şekilde vurgulamakta fayda var. Burada stoplu bir şekilde 3.30 hatta 3.20, 3.10 bu bölgelere kadar stoplar çekilebilir. 3 dolara kadar çekilebilir. Baktığımızda 60 sente 5 dolar hedefinde oldukça ciddi bir oran var. 3.60'tan 5 dolara gitmesi demek burada 1 dolar 40 centlik bir yukarı yönlü beklenti varken 60 centlik bir stop alanı gayet sağlıklı bir trade olacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki burada herkes kendi stratejisini, kendi risk planlamasını kişisel olarak iyi tayin etmeli ve iyi üzerine düşmeli diye düşünüyorum. Herkese güzel bir gün, bol kazançlı bir hafta diliyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı, yorumlar kısmında siz de fikrinizi belirtmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.